Buna.
Evet, başlıyoruz. Gün geçmiyor ki saçma sapan bir oyun deliler gibi tutmasın.
İyiyim Emrecan abi, sen nasılsın?
Yine asset flip bir şekilde milyonlar kazanmasın. Evet, milyonlar. Dolar milyonları hem de. Ah, sıkıldım. Artık sıra bende.
Biz de yapacağız bu oyunu.
Artık hazır asetlerle basit bir oyun yapma sırası bende. Hadi saçma sapan bir oyun yapalım.
Nuray hoş geldin. Oymaz'ı Oymaz'ı e, ne zamandan beri tanıyorsunuz siz bakayım?
Dostlar, videoya geçmeden önce böyle
Oymaz'ı nereden beri tanıyorsunuz? Bakalım takip eden var mı? Em Furkan'ım hoş, hoş geldin. on birinci ay mal. Ben Oymaz'ı Minecraft hayran haritalarından beri tanıyorum. Çok eski. altı yedi yıldan önceden beri tanıyorum. Oyunu, oyunu Minecraft hayran haritaları çekiyordu. Çok güzel zamanda. Bana hayran haritası yapsanız da ben izleyeyim. RAM haritaları yapın siz bana. Ben onu izleyeyim. Oynayayım.
yirmi saniye bir şey söylemek istiyorum size. İlk olarak şunu söyleyeceğim. Birazdan izleyeceğiniz oyun şu anda Steam'de geldi, çıktı, çıktı derken wishlist'e açık. İstek listenize ekleyebiliyorsunuz yani. Ve link açıklamada, oradan gidip de istek listenize eklerseniz harika, sevinirim.
Ben eklemiştim.
Ayrıca buradan bu videonun destekçileri olan Nvidia ve Vatan Bilgisayar'ı da çok ve en o halde videoya geçiyorum.
Ekledim ben onu sekiz lira.
Önce sizlere bu olayla bağlantılı başımdan geçen çok rezil bir olayı anlatmak istiyorum. itch nokta i'o'yu birçoğunuz biliyordur. Kendisi bağımsız oyunların senelerdir paylaşıldığı bir internet sitesi. Ben de hem düzenlediğim Game Jam'leri buradan yayınlıyor. Bu arada yeni Game Jam'in de kayıtları açıldı. Link açıklamada. Hem de kanal için yaptığım mini oyunları buraya koyuyordum. Ta ki bir gün hesabım kapatılana kadar. Baya baya hem tüm oyunlarım hem Game Jam sayfalarım kapatıldı. itch nokta i'o'nun desteğinden gelen maile göre sebep şuymuş. Ben adam dolandırıyormuşum. Ekonomi Bakanı Simülatör ismindeki oyunumun içine virüs atmışmışım. Bu virüs de Discord'a bağlanıp P C'deki her şeyi ele geçiriyormuşmuşmuş. Biri bu şekilde raporlamış beni. itch nokta i'o da direkt olaya tamam kanka teşekkürler diyerek banlamış beni. Bu arada olay da şöyle olmuş.
Nasıl amına koyayım?
Bu Ekonomi Bakanı Simülatör oyununu biz iki üç kişi beraber yapıyoruz. Bunlardan biri de YouTuber biraderim Markus yedi Z. Biri onun itch nokta i'o hesabını ele geçiriyor ve bu oyuna virüs atıyor. Sonra bu virüsü atan kişi de gidip beni raporlayarak hesabımı kapattırıyor. Hasta bu çocuğu. Neyse en sonunda ben dedim abiler böyle bir durum yok. Anlattım her şeyi. itch nokta i'o bana altı yedi ay boyunca cevap vermedi. Baya baya takmadı beni. Ben de dedim yemişim itch nokta i'o'sunu. Bundan sonra bir oyun yaparsam direkt gidip Steam'e atacağım. Hem siz de mis gibi gidip oynarsınız oyunu. Tam ben bunları derken OnlyUp ismindeki oyunu gördüm. Oyun kısa bir süre içinde tüm yayıncılar tarafından oynandı ve milyonlar kazandı.
Güzeldi bu oyun bu oyun.
Tabi böyle söyleyince oyun kulağa güzel geliyor değil mi? Ama değil. Oyunun yürüme, tutunma ve zamanı yavaşlatma harici hiçbir mekaniği yok. Modeller desen zaten geliştirici abimiz internette ne model bulduysa oyuna yerleştirmiş. Amacımız da sürekli olarak yukarı çıkmak. Bu kadar. Platformlardan platforma atlayarak yukarı çıkıyoruz. Sıkıntı da şu ki oyunda checkpoint yok. Yani düştüğünüz yerden geri çıkmak zorundasınız. Oyunu zaten egzantrik kılan tek yanı da bu. Ve bu oyun her ne kadar rezil bir oyun olsa da böyle oyunlar yayıncılar için harika birer içerik kaynağı. Onlar sinirlendikçe izleyiciler kuduruyor ve izlenme artıyor.
Normal oyuncular içinse tam bir rekabet kaynağı.
C S var mı? C S sikeyim. Bok gibi oyun.
Deli gibi speedrun yapanlar mı dersin, birbirine meydan okuyanlar mı dersin, her şey var. Tamam dedim, hem itch nokta io olayı hem de bu olay kafada bir ışık yaktı.
C S G O daha güzeldi.
Ben de böyle kanser, zor, yapması basit bir oyun yapacağım ve Steam'de paylaşacağım. Fakat benimki daha zor olacak. Bu gördüğünüz karakter düz bir karakter. Yani W A S D tuşları ile nereye basarsan oraya gidiyor. E basmazsan peki duruyor tabi. Ben bu kadar basit bir şeyle yetinemem. Benim karakterim bir karpuz olacak. Üstelik bu karpuz tamamen fiziksel olacak. Yok öyle W'ye basınca gittim, bırakınca durdum. Basınca gidiyorsam bırakınca da fizik kanunları ne derse o olacak. Yani muhtemelen yuvarlanacağız. Üstelik öyle onun yaptık gibi platformlara tutunma falan da yok. Atlarsan atlarsın kardeşim. Bu kadar. Ey speedrun sever yayıncı dostlarım. Madem zor seviyorsunuz, alın size zor. E hadi başlayalım.
Aha.
Karşınızda karpuzumuzun ilk hali.
Şevval hoş geldin lan.
Hareketleri ise bir tık, nasıl desem... Ha... İlk iş gittim reisin modelini hallettim. Ve daha adam akıllı yürüyebilmesi ya da yuvarlanabilmesi için hareketlerini yavaşlattım. Fakat dönme hızına henüz sınır koymadığım için reis yine biraz... Agamızın en büyük problemlerinden biri fiziksel zıplamaydı. Mesela şu an görüyorsunuz. Agamız hızını almış yuvarlanıyorken önündeki küpün üstüne zıplamaya çalışıyor. Fakat hızı çok yüksek olduğu için küpü tutturamıyor. Hem de küpe doğru gitmeye çalışmama rağmen. Bunun diğer bir örneği ise tam tersi. Yani karpuz duruyorken ileriye doğru zıplamaya çalışmak. Bu sefer de karpuz hiç ilerlemiyor çünkü karpuzun bir ivmesi yok. Her şey fiziksel olduğu için en ufak yere zıplayacaksak bile bir yerden bir hız kazanmamız gerekiyor. Hadi bazı yerlerde bunu ayarlamak eğlenceli olabiliyor. Ama kısa mesafeli küçük alanlarda bir yerlerden hız kazanmak inanılmaz zor ve can sıkıcı. Normalde Unreal'da karakter sınıfının içinde hareket bileşenine gömülü bir air control, yani hava kontrolü parametresi var. Bunu ne kadar yükseltirseniz karakter havada o kadar çok kontrol sahibi olur. Ve aslında bu bizim sorunumuzu çözüyor. Fakat sorun şu ki bizim agamız hareket için tamamen fizik kullandığı için buradaki hareket bileşenini kullanamıyoruz maalesef. Böylelikle buradaki hava kontrolcü abimiz de çalışmıyor.
Beynim yandı amına koyayım.
O halde kendi hava kontrolcümü yazayım dedim. Artık bir yerden bir yere zıplamak için yirmi beş takla atmamıza gerek yok ve parkurlar geçilebilir durumda. Arka plan mantığı da şu. Karpuz agamız yerdeyken tamamen fiziksel fakat havadayken fizik dışı bir şekilde ayrı bir hava kontrolcüsü kullanmakta. Böylelikle hem karpuzumuz fiziksel hem de bir yerden bir yere zıplamak ölüm değil. Bu arada bu hareket bileşenini kullanamıyor olmamızın bir kötü yanı daha vardı. O da karakterin yerde ya da havada olup olmadığını anlayamama. Normalde Unreal'da bu bileşeni kullanıyorken yere değdiğimizi anlayan, havaya sıçradığımızı anlayan, hala havada uçup uçmadığımızı anlayan abiler mevcut. Fakat yine biz bu bileşeni kullanamadığımız için bu özellikleri de kullanamıyoruz. Sorun ise tüm bunları manuel kodladığımızda karakterin zıplama kodunu event hit'e, yani karpuz bir yere çarptıysa yerdesin demektir, zıplayabilirsin şeklinde anlatıyoruz.
Evet, zurna.
Bu da açıya bakmaksızın nereye çarparsak çarpalım zıplamamıza izin veriyor. Böylelikle duvarlarda bile zıplayabiliyoruz. Buna da manuel bir kontrolcü ekleyip çarptığımız yerin karaktere olan açısıyla işlem yapmaya başladım. Böylelikle artık altmış derece ve üstü platformlardan zıplayamıyoruz.
Karpuz bana niye Yapıyor la?
Son olarak da bu deli gibi hızlanma sorununa bir el attım ve maksimum hız ekledim. Artık W A S D ile gittiğimizde belirli bir hızın üstüne çıkamıyoruz. Lakin fiziksel çarpışmalar hala hızımızı arttırabiliyor. Son olarak karaktere bir şey daha eklemek istedim. Only Up'taki zaman yavaşlatma. Fakat bu özellik bu oyunda hiçbir halta yaramıyor. Sadece olayı dramatize etmek için konmuş. Ben biraz daha farklı bir şey yaptım. Mouse sağ klik ile zamanı yarı hızına indirebiliyoruz. Ve bunu yaptığımız sürede karakter kontrolleri, yani hem fiziksel hem hava kontrolü iki katına çıkıyor. Yani tam olarak Max Payne Bullet Time mantığı olarak düşünebilirsiniz. Bu özellik sizin bazı noktalarda gününüzü kurtarmaya yarayacak. Ve tabii ki süreli olacak ve bir bara sahip olacak. Yani öyle zırt pırt kullanamayacaksınız. Sıra haritaya geldi. Only Up'ın haritasını biliyorsunuz. O burada, bu burada, şu şurada vesaire vesaire. Konsept aynı olduğu için, yani amacımız uzaya çıkmak olduğu için ben de aynı şekilde bir harita yapmak zorundayım. Fakat tüm bu uçan cisimleri bir sebebe bağlamak istedim ve haritayı yapmadan önce oyunun hikayesini yazmaya karar verdim. Öncelikle karpuzumuza isim koymak istedim ve ilk aklıma geleni koydum. Hans. Peki neden mi Hans? Şimdi sizlere hikayenin çok hızlı bir özetini geçeceğim.
Neden?
Çünkü bu hikaye zaten oyunun sinematiğiyle gelecek. Fakat yine de okumak isteyen varsa diye tam halini ekrana koyuyorum. İsteyen durdurup okusun. Birinci Dünya Savaşı'nda zor duruma düşmüş Almanya'nın seçkin bilim insanları toplanıp ölümsüzlük deneyleri yapıyor. En sonunda ellerinde denek kalmadığı için bu serumu bir karpuzda deniyorlar ve denek başarılı oluyor. Almanlar bu deneye Hans ismini veriyor. Tam o sırada Fransız topçuları laboratuvarı yerle bir ediyor ve bir görüyorlar ki yıkıntıların arasında bir karpuz hala hayatta. İlginçlerine gidiyor tabii, yanlarına alıyorlar. Hans böyle böyle seneler boyunca yaşıyor. İkinci Dünya Savaşı'nı, Soğuk Savaşı, yeni milenyumu ve beraberinde getirdiği teknolojik gelişmeleri gören Hans aynı zamanda dünyanın sonuna da tanıklık ediyor. Bir gün dünyanın çekirdeğinde bir anomali meydana geliyor ve nesneler yer çekimine farklı şekilde tepki vermeye başlıyor. Böylelikle ortalığın içinden geçiliyor ve insanlık bu şekilde yaşayamayacağı için dünyayı terk edip uzaya koloni kuruyor. Fakat sıkıntı şu ki Hans'ı dünyada unutuyorlar. Bizim kral da insanlığa tekrar kavuşmak için bozulmuş nesnelerin üstüne zıplayarak koloniye ulaşmaya çalışıyor. Uh, evet, nasıl bilim kurgu ama. Şimdi sırada bölüm tasarımı var. Ne dedim ben videonun başında?
Artık hazır assetlerle basit bir oyun yapma sırası bende.
Anam ama.
Evet, stilimi zaten en başında karpuz modeliyle de belli etmişimdir. Synty stüdyolarının hazırladığı poligon paketlerinin hastası olarak hep onlarla bir oyun yapmak istemişimdir. Şimdiye kadar Humble Bundle'da çıkan bütün poligon asetlerini ve stüdyonun çoğu paketini satın almış biri olarak bu anı bekliyordum. Kullanacağım paket belli. Sci-Fi City. Genel olarak böyle bir görüntüsü var. Tabii direkt olarak bunu kullanmayacağım. Sadece temel alacağım. Önce bu hikayedeki çekirdek anomalisi muhabbetini yedirmek için buranın içinden biraz geçmek ve nesneleri etrafa dağıtmak lazım. Hemen geliyorum. Evet, dünyanın en harika level designer'ı değilim ama fena olmadı gibi. En azından şöyle bir bakınca aga burada bir şeyler olmuş deniyor bence. Ne dersiniz? Şimdi ise parkura başlama zamanı. Başlangıç yerimiz ise bu ters dönmüş arabamız.
Evet abi.
Helal lan kolları.
İyi gidiyorsun ha.
Atakan da kamera kontrolünü patlıyor patlarken. Atakan gerçek bir gamer çıktı oğlum. Abi yok.
Oğlum bu kadar kötü oyuncu olma ama bak.
Bu kadar ne oldu bana ya? Nazar değdi.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Nazar var.
Nazar nazar. Normalde e-sporcu maşallah.
Zaten Merkür Retrosu şu anda böyle olduğu için sorun yaşıyoruz.
Tabii. Süreç boyunca sürekli oyunu insanlara oynatıp tepkilerine göre oyunu belirli yerlerini kolaylaştırıp zorlaştırdım. Şefimiz tekte geçecek diyecektim ki.
Abi. Şimdi bir dakika, sıfırdan al tekten geçeceğiz.
Tabii ki, tabii ki. Sıfırdan alıyorum.
Ha, evet, kontroller güzel olmuş.
Bir şey değil mi? Güzel ola güzele benziyor be.
Kontroller yenilenmiş galiba abi. Aa bak ilk defa
Evet abi.
Yani güzel benziyor ki aynı oyun şeyli mantık da.
Ee, baştan abi kontroller güzel olmuş.
Tabii.
Ben yapamam bu arada buna.
Ee, daha böyle güzel ama daha kötü oyuncular için hazırlanmış gibi.
Şöyle.
Zaten aynen öyle abi.
On yap var ya
Aynen öyle.
O kadar da iyi oyuncular değillermiş anladım.
muhteşem de amına.
Maalesef, maalesef. Herkes seninki kadar iyi değil abi.
Tabii. Ben zaten yazın karpuzcu olarak çalıştığım için tabii karpuzlarla özel ilgi alanım.
Tabii ki. Oyunun sinir bozucu olması gerekiyor. Evet ama çok ince bir çizgi var burada. Oyuncu bir yerden düştüğünde oyuna değil kendine sinirlenmesi lazım. Bölümü yavaş yavaş ilerletmeye devam ettim ve bu süreç çok fazla zaman aldı. Elimden geldiğince farklı konseptte alanlar hazırlamaya çalıştım ve bu alanlar için çeşitli platformlar kodladım. Transporter. Bu abilerimiz oyuncuyu bir yerden bir yere taşımakla yükümlü. Fakat sadece A ve B noktası değil, A, B, C, D ve dahası noktalarda olabilir. Dönence. Bu abilerimiz dönüyor. Bu kadar. Bazen dönüp dengemizi bozmaya çalışıyor. Bazen sizi aşağı düşürmeye çalışıyor. Bazen de tüm keyfinizin içine edip sizi gerim gerim geriyor. Sallamaca. Bu abilerimiz ise sallanıyor. Kimi yerde bunların üstünden bir yere atlamanız gerekiyorken kimi yerde bunlara asla değmemeye çalışıyorsunuz.
Bir şey değil mi? Çok zor oğlum bu.
Dombik. Bu top abilerimiz Wipeout topları misali Hans abimizi yukarı fırlatıyor. Lakin fırlatmaları fiziksel değil. Yani ne kadar düşerseniz o kadar fırlarsınız diye bir şey yok. Direkt belirli bir mesafeye çıkarıyor sizleri. Üflemeci. Bunlar bildiğiniz havalandırma ve tek işleri Hans'ı yukarı çıkartmak.
Tombik.
Tahterevalli. Bunlar da adı üstünde Fall Guys'daki tahterevalli ile aynı görevde. Tek farkı daha hızlı bu abiler. Biraz zorluyorlar. İbtor. Bunlar oyunun en gergin engelleri. Kendisine en ufak değmeniz bile sizi geldiğiniz yola geri yollamasıyla sonuçlanacaktır. Neyse ki oyunda bunu pek fazla yerde kullanmadım. <laughs> Top. Bu abiler de Hans abimizin kafasına gülle atmaya çalışıyor. Yaramaz. Yaramaz kardeşlerimiz hareketsiz duramıyor. Sürekli bir yerlerinde oynuyorlar ve işimizi zorlaştırıyorlar.
Çok tatlı oğlum oyun.
Kayganlaştırıcı. Bu bir engelden çok platformlara verilen bir özellik.
Aha.
Karda kışta gezerken Hans abimiz biraz kayabiliyor. Dikkat etmek lazım. Şu anlık bu kadarını bu videoda söylemek istiyorum. Oyunun sonlarında spoil etmeyelim. Bunların haricinde en çok eklemek istediğim şey de şu. Platformların neredeyse tamamı tam olarak göründüğü gibi collision'lara sahip. Oynarken bunu unutmamak faydalı olacaktır. Bunun farklı olduğu tek bir kısım var. O da bu demir abilerimiz. Bunların üstünde rahatça yürüyebiliyorsunuz. Oyunun zorluğu ve gerginliği tam istediğim yönde gidiyor. Oyunu yarım saat oynayanlar bile psikolojik hasar yiyerek delirmeye başlıyor.
Artık çözdüm burayı.
İzliyorum abi.
Çözdüm kanka burayı. <laughs> Falan gülmece yok bak. Düşene kadar gülmek yasak sana. Ben düşene kadar yasaklıyorum.
Tamam abi. Tamam abi.
Bu deliliğe bir baharat daha ekleyerek daha da güzelleştirmek istiyorum. Bu oyunda en deli eden şey ne? Aşağı düşmek. Başaramamak. Peki bunu nasıl daha kanser yaparım? Düştüğünde oyuncuyla dalga geçerek. Normal oyunlarda bir başarı niteliğinde gelen harika, mükemmel, ikili combo, savaş kurdu tarzı söylemleri ben oyuncu aşağı düşünce diyeceğim.
Nasıl bir Wolf Team bir anda?
Bunları da Hans, Double Hans, Super Hans şeklinde yapacağım. <laughs>
Yani abi herkes iyi oyuncu olacak diye bir şey yok Tolu.
Platformları dizmek gerçekten çok zaman aldı.
<laughs>
Bu yüzden hepsini tek tek göstermiyorum. Hem sürprizi kaçmasın.
Oğlum çok uzun.
Oyuna dahili bir zaman sayacı ekledim ki insanlar speedrun yaparken ayrıdan bir kronometre tutmak zorunda kalmasın. Ayrıca oyunu güzelleştirmek adına Hans'a yere düştüğünde çıkacak bir particle efekti yaptım. Bununla beraber aşağıdaki barı biraz daha temaya uygun hale getirdim ve oyuna rüzgar ekledim. Evet, rüzgar. Yeterince hız kazandığınızda ya da düşerken artık rüzgarı hissedebiliyorsunuz. Daha sonrasında mağara cemlerden tanıştığımız müzikçi abimiz Kanobik'e oyunun müziklerini yaptırdım. Aslında tek müzik olsa da beş farklı aşaması var. Hans oyunda yükseldikçe müzik otomatik olarak tempo ve stil değiştirmeye başlıyor. Her şey harika giderken tek eksiğin harita olduğunu fark ettim. Etraf çok kötü. Çok boş. Bu duruma da Wendigo'nun gülü Tolu şefimiz bir el attı. Etrafı çiçek gibi yaptı. Ve artık yukarıdan aşağı baktığımızda oyun bok gibi durmuyor.
Bence eskisi daha güzeldi.
Ayrıca güzelinden bir skybox koydu ve onu öyle bir ayarladık ki uzaya çıktığımız sekansta gerçekten uzaya çıktığımız belli oluyordu. Artık her şey tamam. Oyunun neredeyse her şeyini kodladım fakat bir eksik var gibime geliyordu. Hans bir süre sonra çok normal bir karpuz gibi gelmeye başladı. Bu monotonluğu çözmek için de oyuna çeşitli skinler yaptık ve bunu ayrı bir menüye atadım.
Aha.
Daha skin gelecek fakat şimdilik bunlar var.
Bence bunu yükseldim ya.
Lakin bu skinler de açık değil. Skinleri açmak için iki dolara kasa açıyor ve oradan gele... <laughs> Şaka şaka.
iki dolar mı?
Oyun içinde bazı noktalarda sürpriz sandıklar var.
Ne?
Oralardan çıkıyor bu skinler. Bedava. Ayrıca evet, oyunun kaydetmesi olmasa da skinleriniz otomatik olarak kaydediliyor. Nema problema. Aradan biraz zaman geçti ve bir şey oldu. Çok ilginç bir şey. Ben oyunu geliştirirken sektörden bir abim neden Steam Next Fest'e katılmıyorsun diye sordu. Bahsettiği etkinlikte dokuz on altı Ekim tarihlerinde gerçekleşiyor. E dedim başvuru zamanı geçmedi mi? Dedi ki belki sokarız ama hemen Steam sayfanı açman lazım. Ve buna yardırmaya başladım. Daha oyun bitmedi. Level'ın sonu gelmedi fakat erkenden Steam sayfamı açmam gerekti. İşin komiği ben bu videoyu yaparken bile henüz festivale katılıp katılamayacağımı bilmiyorum. Çünkü bu konuda Steam ile özel olarak görüşmeye çalışıyorum. Birkaç gün önce Hans'ın Steam sayfasını açtım ama daha içine herhangi bir şekilde oyun, demo falan bir şey koymadım. Şu an gidip açıklamadaki linkten oyunu wishlist'e ekleyebilir, takip edebilir ve rez alabilirsiniz. Ayrıca açıklamada Hans Discord kanalımız da mevcut. Oraya da bekleriz. Lakin sayfanın açılması demek festivale alındık demek değil. Fakat yine de işler olumlu gidiyor gibi. Eğer ki beni önümüzdeki hafta Steam Next Festivali'nde görürseniz başarmışız demektir. Eğer ki göremediyseniz
<laughs>
böylelikle Hans isimli karpuzumuzun ve bu kanalın ilk Steam oyununun macerasına tanık etmiş oldunuz. Oyunu en geç bir iki ay içinde çıkarmayı planlıyorum ve çıktığında tekrardan video atarak bir turnuva düzenleyeceğim. Sizlerden isteğim lütfen desteğinizi esirgemeyin ve oyunu istek listenize atın. Bu Hans'ı Steam içinde öne çıkaracaktır ve daha çok insana ulaştıracaktır.
Oyun boz ya.
Umarım hem videoyu hem de Hans'ı sevmişsinizdir. Oyun videoda gördüğünüz kadarıyla kalmayacak, daha yüksek
Oğlum bu çok güzel olmuş lan. Ben çok sevdim oyunu. Ah, eklemek isteyen varsa eklesin, ben ekledim eklesin. Atom'u bilmeyen zaten aranızda varsa çocukluğunu Twitch yani çocukluğunu yaşamamıştır bence. Şakasız. Atom'u bilin, bilin yani, Atom'u bilmeyen.